Edersen de cefa eğer, edersen de cefa eğer, lütfun yine dünya değer. Lütfun yine dünya değer. Bundan böyle etmem keder. Bundan böyle etmem keder. Lütfun yine dünya değer. Lütfun yine dünya değer. Gerçi gördüm pek çok sitem. Gerçi gördüm pek çok sitem. Hele geçti şimdi o dem. Hele geçti şimdi o dem. Bundan böyle safa edem. Bundan böyle safa edem. Lütfun yine dünya değer. Lütfun yine dünya değer.